Çocuklar merhaba. Asil'in babası Asil'e bir sürpriz almış. <laughs> Ve Asil'in de bundan haberi yok. Daha görmedi. Değil mi oğlum? Gördün mü?
Yok.
Bir sürpriz gelecek şimdi Asil'e. Acaba nasıl bir şey?
3, 2, 1. Tada! Kocaman.
Aa! Bu ne Asil?
Şeker.
Nasıl bir şeker?
Kocaman.
Ne bu peki? Ne diyoruz biz buna?
Şeker.
Lolipop. Kocaman bir lolipop değil mi?
Lolipop.
Sen daha önce hiç bundan görmüş müydün?
Yok.
Hem de pijamaskeliymiş.
Nerede pijamaske?
Üstünde bak. Gördün mü? Burada da var. Bu kağıdın üstünde de var. Görebildin mi? Açalım mı? Açalım mı? İçinde ne var acaba? Ben ilk defa görüyorum çünkü. Açabilir misin? Ah! Salla bakalım. İnanamıyorum.
Büyük bir şeker.
Evet.
Çiğneniyor değil mi? Çiğneniyor.
Lolipop şeklinde bir şey ama içinde ne olduğunu sen biliyor musun babası? Ben de bilmiyorum. Sen biliyor musun içinde ne olduğunu?
Evet.
Ne var?
Şeker. Bir sakız.
Şeker mi? Sakız ve şeker var.
Hı hı.
Merak ettim ben. Nasıl açacağız onu?
Bunu
Ben biraz yardım edeyim istersen.
ama bantı var. Bantını açmalıyız.
Tamam, ben birazcık açayım onu. Sonrasını sen aç, olur mu?
Evet.
Tamam.
Böyle çevirince oluyor.
Çek çek, bantı çek bakalım. Ben birazcık açtım. Evet, öyle yaparak açabilirsin. Bantı yap tekrar.
Nasıl?
Öyle, evet öyle. Çevir. Çekmene gerek yok.
Artık
Çekmene gerek yok. Böyle sadece çevireceksin. Tut sen, çubuğundan tut. Hazır mısın?
çevir.
Hazır mısın? Merak ediyor musun?
Çok merak ettim.
Sevindin mi? Ama hak ettin değil mi bu sürprizi? Evet.
Bitirirsem diyecek bunu. Bakın
Aç bakalım kağıdı.
yememiştim.
Aa,
Ki.
bu neymiş?
Top top.
<laughs> Aa, kumbara mı oluyormuş sonra burası?
Kumara oluyor mu?
Bozuk para mı atıyorsun buradan? Nasıl açılacak o? Bir çevir bakalım.
Açılmıyor.
Evet. Dur bakalım şurayı mı?
Baba nasıl açılacak bu?
Aa, burada da bir bant var. Şuradaki bantı da yapalım.
Basma mı aç?
Burada birinci bantı var. Başka bant var mı? Evet, burada da varmış. Tamam. Şimdi bu kapak galiba. Bunu böyle. Aa!
Ah, şeker verdi.
Şeker var mıydı ki içinde acaba?
Şeker yok.
Anneciğim bu ne? Burada bir şey var. Asil. Bu benim vurduğum ne acaba? Acaba içinde şeker var mı yok mu? Ben göremedim.
Ben bunu görmemiştim.
<laughs>
Altındaymış.
Var mıymış yani? Göster bakalım. Arkadaşlarına da göster. Varmış değil mi? Başka neler varmış?
Yapmıştım ben de.
Evet, böyle küçük bir kamyon çıktı içinden. Mor, kırmızı ve sarı renk.
Ah kısalar. Tabii bunu bir yere yapıştırıyoruz.
Neymiş ki bu bakalım? Kedi çocukmuş. Değil mi? Bu ama galiba yapışkanlı mı?
Baba o yapışkanlı mı? Bu.
Galiba değil anneciğim. Sadece böyle tutmak için, böyle oynayabilmek için.
Evet.
Sonra bir tane küçük bir kaykay çıktı.
Ama bak de bundan yoktu, kaybolmuş.
He, bak anneciğim, bak böyle bir şey de varmış. Bunu buraya böyle takıyoruz. Böyle duruyormuş bu.
Sonra da bu.
Bu mu?
Hı?
Ve burada da küçük legolar var. Galiba bunu da araba yapabiliyoruz. Ona da bakarız, tamam mı?
Hayır, şimdi bakalım.
<laughs> Tamam. Hadi sen bir arkadaşlarına görüşürüz. Kendinize iyi bakın de bakalım.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ne olmayı unutmasınlar peki?
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın çocuklar. Kendinize iyi bakın. Bay bay yapmadın.
Bay bay.
El sallamadın.
Bay bay.